Herkese cümleten merhabalar.
Merhabalar.
Yine bir sıra dağlar, yine bir delirme maçı ve bir German Power. Bakalım
Aa, maç başladı.
ne olacak, nasıl olacak? Oynayalım görelim, buyurun.
Evet, bu sefer kenardan başlattı.
Hayret, genelde <laughs> bizi hep ortada zencilerin başladığı yerde başlatırdı ama <laughs> yani
Alkış. Evet.
5. sınıf muamelesi yapardı bize ama bu sefer 1. sınıf muamelesi yapmış. Teşekkür ederiz bu seferlik için. <laughs> Öyle söyleyeyim. Abi
Hayır, şu şeyi anlamıyorum ben. Neptün'ün karşısına bu Alaska B nasıl gelebiliyor ya?
işte 9 seviye tier olarak baz alıyor. Geminin ağır hafif olmasına bakmıyor.
Yani eşdeğer gemi değil ki yani. VS atsalar Neptün kaybeder %100.
Ama belki kazanır yakın mesafeden de zor kazanır. Çünkü torpido var, Alaska'da yok. O değil de şurada bu bak şu gördüğün karşıdaki tabloda en çok korkman gereken gemi hangisi ben sana söyleyeyim mi?
Öyle bakayım.
Muhrip, yani tab tuşuna basıp muhrip kısmına bakarsan orada ikinci sıradaki arkadaştan korkman gerekiyor bence.
Ha. Benim.
Ya
<laughs> Sen misin ben misin?
sen misin ben misin ama yani arkadaş bir salışa sağdan soldan 16 tane torpido atıyor. 10,5 kilometre menzille yani. Çok sakat.
Ya.
Torpidolar da yani
Kebap şiş kebap yedin mi diye soruyor yani sana.
sor sorma. Çok fena ama 14K vuruyor bir torpidosu. 14K tabii.
Şiş kebap nasıl yapılır?
14K muazzam.
Nasıl yenir?
Bak benim torpido korumam var ama beni bile yani o şeyle 5-6 torpidoda beni bile elveda dedirttirebilir ve şu an iki kişi bana bakıyor şu an.
Biz. Ben zaten
İki kişi bana bakıyor ve döndüğümü gördüler. Şimdi mermi yağacak tepeme.
Eh,
Kayboldum. Kayboldum. Mermi yağacak birazdan tepeme. Monarch. Yağdırdılar bile. Monarch bana attı şu an.
adam Battleship ya.
Zor döndüm ama harbiden. Alman kruvazör olmasaydı dönmezdi bu gemi burada. Bir adet yangın Monarch Efendi'de.
Şiş, şiş kebap nasıl yapılır? Nasıl yenir? Bu ne board gemi monark.
Sık abi. Board gemi deme, sık. Bak Siegfried var orada, board. Board'dan bol bir şey yok ki. Bu ne ya?
Adamın motoru mu bozuldu?
Olabilir abi, ben sıkmadım. Ben sıkmadım. Kim sıktı bilmiyorum. Edinburgh var burada. Benim AP'ye geçmem lazım acil.
Allah'tan Venom buraya gelmemiş. Bizim önümüzdeki Öland şu an.
Abi ben 2 saattir sola dönecek diye bekliyorum gemi. Basıyorum, niye dönmüyor bu gemi?
Abi bilmiyorum ben. Kepe gitmemiz lazım. Oo, torpidos.
Ay pingine ya.
Torpidos. Şey öldü abi. Atago öldü orada. Atago torpidoya kafa attı abi.
Bu kim abi?
Richelieu abi. Bak şurada bir Richelieu'muz var. Bir adet. Bu Richelieu ile karşılaşmayaydık burada iyiydi de karşılaştık artık.
Ben şeye sık sık S'ye sıktım. Kruvazöre sıktım.
O Richelieu torpido yedi. 3 tane. Çok güzel. 3000. Bir deldi ile 3000. İyiymiş Richelieu'ya keyfimiz. Hidro'yu açmayı unuttuk ya. Şu Richelieu'yu ben kendi hidromu açmayı unuttum.
Ben açtım müdürü.
Yangın çıkarabilirsem
Şu Muribi al, buradan alsak mı?
al abi al. Çok güzel vurdu kim vurduysa. Eline sağlık onun. Eli kolu dert görmesin onun. O muhrip bende galiba abi. Kimse ellemesin. Kardeşinize bir FB kazandırın dermişim. Gitti muhrip. Hayırlı işler. Alsas 7 torpidolardan birini. Yapacak bir şey yok abi. Alsas 7 torpidolardan birini. Ben hidromu açtım ama yani şey olmadı. Monarch geliyor. İleriki kısımdan. Alaska B 14 kilometrede ve Brod dönüyor abi arkadaş. Arkadaş çok güzel brodu var abi ya. İyi brod sergiliyor. Mermim dolarsa bir H mermi göndermeyi planlıyorum Alaska'ya ama kayanın arkasına geçtiği için bizimkisi hayalde kalacak bir çalışma. Ben şuraya önümdeki kayayı siper edinmeye gidiyorum abi. Buradan bunlar çıkmayacak.
Abi nasıl arkadaşım ya?
Ne oluyor abi?
Yani nasıl ya?
Nasıl? Ne oluyor abi? Hayır.
Abi adam mermi yemedi ya. 5 kilometreden 8 kilometreden mermi yemedi adam ya.
Kim o? Venom mu?
Bilmiyorum. Kruvazör yok oldu şu an.
Kuruvazör. Şey olabilir. Edinburgh olabilir abi. Bana şu an iki kişi bakıyor. Biri burnumdan bakan Monarch. Biri de şu sağdan bakan Siegfried.
Sitfrit işte. Sitfrit mi? Netfrit mi?
Arkadaş bu nedir ya böyle? Böyle bir saçmalık mı olur ya? Öleceğim mi artık yani, lütfen öl.
Abi lütfen şu Richelieu'yu alın buradan. Beni burada canımı çok yakacak bak.
6000 ne ya?
Canımı çok yakacak bu benim. Arkadaş benim canımı çok yakacak burada. Çok fena. Benim canımı yakacak burada. Bu arkadaşı buradan lütfen alınız. Alırsanız çok beni mutlu etmiş olursunuz. Allah razı olsun baba. Kralsın aslansın bir tanesin. Kralsın aslansın bir tanesin. Kep de ele geçti. Mermileri de öküz gibi sektirdim. Çok güzel.
Çıldırmalar çıldırmalar yine bak. Önümde Malfi var. Full board görmüyor mu? Görmüyor herifi.
Alaska çıkıyor. Çok yavaşladı be. Çok yavaşladı be.
Siegfried nerede?
O kayanın ardında abi. Kayanın ardında siper yapıyor kayayı kendine. Benim gibi. Siper yapıyor kayayı kendine benim gibi. Alaska var. Alaska.
Anasının iki yandan sıkan var bana bir tane. O da arkasından sıkıyor herif.
Alaska'ya bir 3900. Ay Alaska abimize bak. Aletli jimnastik. Ben de yaparım kardeş. Ben de yaparım. Ben de yaparım. Al bakayım. Al bakayım sen. 7900 nasılmış?
Abi adam yine geri geri döndü, çıldıracağım.
Ben de kime sıktı diyor. Malsas'a sıkmış ya. Bana gelmedi mermiler diyor. He, al ben de seni tespitleyeyim. Sende hidro var da bizde yok mu kardeş? Ha? Hayırdır? Hayırdır, sende var da bizde yok mu kardeş? Orada kepin dışında yatacaksın. Kepin ele geçtiğini izledin zaten. Kepin dışında yatacaksın. Abi rushlıyoruz mu? Ne yapıyoruz? Monarch alalım mı abi? Monarch'tan sonra da Siegfried'e gelsin sıra. Alalım mı arkadaşları birer birer?
Abi deli deli çıkacağım şimdi.
Ne oluyor? Sorun ne?
Abi adamın gebermesi lazım, ölmüyor herif.
Burun duruyor şu an, o da ondan.
Ya ne bunu ya? Siegfried'den bahsediyorum ya. Bana köşk attı herif.
He.
Abi çıldıracağım ya. Öldüm ben burada. Bir kere daha vuracak, öleceğim.
Ya o değil, şuradan
Vur vur öldüm burada ya.
Edinburgh'da.
Dur bakalım. Siegfried'in arkası nasılmış? Topunun altı. Köşk yiyebiliyormuş yani. Köşk yiyebiliyormuş Siegfried.
Tamam, hiçbir şey demiyorum abi. Hiçbir şey demiyorum ben. Hiçbir şey demiyorum ben.
Burada Alaska'yla falan beni haşat edecekler. Ben de haşat olacağım burada.
Hiçbir şey demiyorum ben ya.
Ben de haşat olacağım burada. Haşat. Öpecekler bizi de.
Ben Battleship'im. Herife köşk atamıyorum. Adam bana köşk vuruyor. İki kere köşk vurdu herif bana. Alman gemisine köşk vurdu herif.
Ama o da Alman gemisi işte. Orhan da Alman gemisi. Öyle de bir de sıkıntı var.
Ya abi Allah aşkına o da Alman gemisi diyor ya.
<laughs> Maytap mı geçiyorsun değil mi?
Yani
<laughs> Öldürdün mü? Bir de gömmeye çalışmadı. <laughs>
şimdi bana res kesittireceksin şimdi sen.
Şu an görüntüden çıktım. Güzel oldu. Görüntüden şu an çıktım. Benim için güzel oldu. Aferin, öyle göğe sık. Göğe sık sen. Aferin. 3 kişi bir kayanın arkasında 4 kişi sindiler, orada bekliyorlar. Bakalım Abu Alsas'la beraber orayı rushlarsak belki bir şeyler elde edebiliriz.
Abi ne yapıyorsunuz orada siz bu iki kişi yan yana ya?
Abi ne yapacağız biz? Biz ne yapacağız abi?
Yani
Burada tutunmaya çalışıyoruz abi. Bana buradan 2 kişi sıkıyor. Bak Alaska sıkıyor, o sıkıyor.
ikiz kardeş misiniz siz? Bitişik kardeş misiniz siz ya? İki kişi yan yana.
Bitişik kardeş değiliz. Burada bak adam.
Board dönmüyor adama. Board dönüyor herife.
Dönmeyeceğim de ne yapacağım?
Sola dön.
Kaçmayacağız mı? Adam sıktı şimdi. Şimdi dönmeye başladım. Kaçmayacağız mı abi? Allah Allah. Arkamızı dönmeye çalışıyoruz.
Şimdi bir daha sık. Bir daha sıkacak, öleceksin şimdi bak geliyor mermiler.
O Edinburgh. Ondan korkmuyorum. Ben Alaska'dan korkuyorum. Edinburgh ne ki? Edinburgh paso AP atıyor zaten.
%50 yapan gitti.
Gider tabi. Ben kaçmaya çalışıyorum burada.
Döndüğün için gitti zaten.
Döndüğüm için gitmedi orada.
Kaç.
Yan tarafta şey yapıyorum. Bir şey yaptığım yok. Adam ateş ettikten sonra döndüm ben.
O Sitvert'i sen mi kestin?
Ben kestim.
Köşk mü yedi?
Köşk yedi arkadan. Taretinin altına monte ettim mermilerin hepsini.
Ben Allah'ım yarabbim ya Resulallah ya. Herifi 3 kere sıktım orada 3.
<laughs> Adam bana diyor intihar mı edeceksin diyor. He dedim intihar edeceğim anasını satayım. <laughs> Allah Allah. Ay intihar mı edeceksin? Suicide diyor. He suicide canım suicide. <laughs> Allah Allah ya. Monarch 17 kilometreye kaçmış. Önümde Edinburgh var sadece.
Al bakayım şunu Alaska, bir adet köşk. Heh, şimdi burnuma gel bakalım. Şimdi burnuma atın. Şimdi burnuma gel Alaska. Şimdi burnuma gel.
Adam bir saattir yaşıyor orada. Edinburgh'da yaşıyor.
Torpido attığımı varsayarak ilerliyor şu an Alaska. İlerlemeyecek de ne yapacak? Beni burundan vuramayacağını biliyor kendi.
Ay, ay.
Hadi koç, hadi koç. 3000 arka taraftan. Nasıl vurdum ben de anlamadım ama vurdum yani. Oo, Alsas geliyor. Şimdi birazdan burası çok ısınacak. Az sonra burası çok ısınacak abi.
Hassas borç çıkıyor ama. Heriflere.
Bana sıktı ki adam. Adam bana sıktı. Alsas borç çıksa ne olacak? Bana sıktı adam. Bak düzeltti hemen adam açıyı. Şimdi sıksa bile artık Alsas'a bir şeycik yapamaz şu an.
Vuramadı ki. Bizim herif de vuramadı.
Çünkü o arkasını döndü. Şu an Alaska ama görmediğin adamı vuramazsın işte.
Şu sisin içindeki herifi gebersene.
Geberteceğim de göremiyorum abi adamı.
Torpido atıp bas.
Torpido menzilimin çok dışında abi. Çok dışında. Torpido boşa gidecek. Atmaya hiç gerek yok.
Sana sıkıyor herif şu an.
Atmaya hiç gerek yok. Farkındayım. Bana sıkıyor ama bir şey yapamam şu an ona.
Sisin dışında o. Sisin arkasında duruyor şu an. Sisin içinde değil.
Arkasında duruyor ama 3500 nasıl vurdun o hasarı?
Sisin çok arkasından sıkıyor sana. Ben görüyorum onu şu an.
Şu an ona odaklanmamam lazım. Şu an Alaska'ya odaklanmam lazım. Board verirsem burada beni haşet eder Alaska. Bir koydum yatarız burada. Aa bak.
Hafif sağlı gel. Herife veriyorum bortu. Hafif sağ yap.
3600 Alaska'ya. Şimdi birazdan sağa dönüp komple salvoyu Alaska'ya bırakacağım. 3, 2, tamam.
Bak Edinburgh gözüküyor şu an.
Şöyle bir dönelim artık Edinburgh'a.
Kayboldu yine.
Ya nasıl 3 sekti 1800 ya?
Monarch unutma. Monarch da var orada.
Şu torpidomuzu
Karaya çarpacaksın.
ben dönerim oradan, sen sıkıntı yapma, dur şimdi. Döneceğiz oradan, dönerim ben. Massachusetts kalmış, o da çok uzakta, o da vuramaz zaten. Edinburgh var orada şimdi. Edinburgh'la güzel bir köşe kapmaca oynayacağız burada.
Hello. Merhaba canım. Nasılsın? Al bakayım şunu.
Ve
3000.
şey diyor sana VG VP diyor. VP Air diyor.
<laughs> Thank you. <laughs> Thank you canım. Ne demek? <laughs> Demin bana suicide diyordu. Şimdi suicide'çı ne oldu? Suicide diyordun demin. Hayırdır?
Well played.
Ya şimdi güzel oynuyorsun diyorsun. Çakal. Dön dön canım. Biraz daha dön bakayım ya. Dön biraz daha. Sana bir giydirelim. 6900. Ya gittin Alsas'a yar oldun şerefsiz ya. Gerizekalı.
Adam kaç kilo aldı?
Bilmiyorum. Alsas aldı 5 5 Kraken geldiyse bir almıştır.
Bir almış.
Bu adammış Manuger. Bu yanımdaki Alsas'mış o ya. Bana yazan oymuş. <laughs>
Evet, gene bizim ölümümüzle sonuçlanan maç biter.
Aa, 96K hasar yazdım abi.
GG.
Alman ağır kruvazörüyle oynamak yani gerçekten gerildim, çok geriyor adamı. Çok geriyor abi. Rage. Rage'in böyle kenarlarında dolaşıyorsun.
Ben orada o kruvazörü herhalde kanatlarından vurmaya çalıştım. Ondan köşkemedi o.
Bilmiyorum abi. Ben arka taraftan topun altına bir... Zaten bana arka tarafını gösterdi, torpido atacaktı.
Bir saat önce öldüm. Bir saat önce öldüm. Kaçıncı gelmişim burada?
Ya iyi hasar tankladın ya da şey yaptın. Ben üçüncüyüm. Alsas ikinci, Östergötland birinci abi. Yani fena bir performans değildi ama felaket zordu yani. Alman kruvazörü oynamak, yani ağır kruvazör oynamak çok şey, değişik bir şey. Ama gerçekten güzel bir oyun.
Bir de 49K vurmuşum adama. Herif ölmedi.
Ama o zaten OP abi, o şeyle alınıyor. Ne onun adı, araştırma bürosundan gelen bir gemi o. O gemiyi almak zor.
Yani neyse.
Artı ikincil var hayvan gibi onda falan, böyle özellikler var. Neyse.
Herkese iyi oyunlar.
Hadi akıl <laughs> sağlığınıza bizim gibi kaybetmeyin.
Sağlıklı günler.
Mukayyet olun. Rage geçirmeyin.
Aynen.
Rage'siz günler herkese. Bir de beğenin, paylaşın, takılın. Bize bir yardımcı olun ya artık. Teşekkür ederiz. Şimdiden.